Selamlar herkese. Bireysel Emeklilik Aracıları Sınavı veya BES sınavı diye adlandırdığımız sınava ilişkin çok fazla soru sormuşsunuz. Birkaç noktaya değinmek istiyorum ben de bununla ilgili. Öncelikle bireysel emeklilik aracısı olmak isteyenlerin girdiği bir sınav bu. Emeklilik Gözetim Merkezi tarafından gerçekleştiriliyor sınav ve hemen hemen her ay düzenli olarak online olarak yapılıyor bu sınav. E-Devlet üzerinden sınava başvurabiliyorsunuz. Sınav dediğim gibi online yapılıyor. Yani evinizden bilgisayarınızla Zoom üzerinden bağlanıp bir sınava giriyorsunuz. Herhangi bir merkezi veya sınav merkezine gitmeniz gerekmiyor. Sınava tüm lisans mezunu adaylar başvurabiliyor. Bankacılık, sigortacılık ve buna benzer bölümlerden mezun olan ön lisans mezunu adaylar da başvurabiliyor. Ancak lise mezunu adaylar da başvurmak isterse onlar da en az bir yıllık deneyim şartı aranıyor. Sınav konuları toplam 6 dersten oluşuyor ve totalde 100 puan hedefleniyor. Burada 65 ve üzeri alanlar başarılı sayılıyor. Bu sınava nasıl hazırlanabiliriz? Şöyle, kurum tarafından verilen bir tablo var. Yani soruların oluştuğu bir tablo var. Çok sayıda soru veriliyor ve bu sorular içerisinden size sınavda yöneltileceği belirtiliyor. Yani aslında kurum size sınav sorularını veriyor ama çok sayıda soru verdiği için bunların içerisinden işte örnek veriyorum 400 tane belli bir dersten soru verdi. Bunun 50 tanesini soracağım size dedi. Bunlara hazırlanarak sınava girmemiz şu anda en mantıklısı. Ancak piyasada iki tane de bu sınava hazırlık kitapları bulunuyor, kaynak kitapları bulunuyor. Dilerseniz bunları da tercih edip derslere çalışarak, örnek sorular çözerek de bu sınava girebilirsiniz. Peki bireysel emeklilik aracılığı ne işe yarıyor? Bununla ilgili de birkaç bilgi vereyim ben sizlere. Bireysel emeklilik aracısı olan kişiler günümüzün popüler ürünlerinden biri olan BES ürününün pazarlaması, satışı, işte poliçe imzalaması gibi durumlarda aktif rol alıyorlar. Bunlar nerede gerekiyor? Daha çok hayat emeklilik şirketlerinin BES satışı yaptığını düşünürsek bu kurumlarda gerçekleşiyor. Bununla beraber yine sigorta şirketleri, bankalar, aracı kurumlar, SPK onaylı, SPK lisanslı kurumlar gibi kurumlarda da yine görev alma imkanınız oluyor. Zaten iş ilanlarını da araştırdığınızda bir takım ilanlarda, özellikle bu yöndeki ilanlarda BES belgesi aranan bir nitelik olarak, aranan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Daha detaylı bilgileri web sitemde de paylaşmıştım. Buradan da okuyabilirsiniz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.